Dostlar, tekrar hoş geldiniz Fizik Çözer, Metin Çözer'e. Etki tepki kanunları. Kardeşim ne diyor? Her etkiye karşılık eşit büyüklükte ve zıt yönde bir tepki kuvveti oluşur. Doğru mu? Evet. Burada kardeşim etki ve tepki kuvveti mutlaka farklı cisimler üzerine uygulanacaktır. Aynı cisim üzerine olmaz. Mesela burada kardeşim etki yere, tepki cisme. Burada görüldüğü gibi etki yere, tepki buradaki çocuğa. Eğer burada cismin ağırlığından hariç, burada değil mi? Ağırlık. Etki kuvveti ağırlık, tepki kuvveti ağırlığa eşit büyüklükte ve zıt yönde. Ama sen aşağı doğru bir kuvvet uygularsan, bir de bunun ağırlığı var. O zaman yerin tepkisi bu ikisinin toplamı olur. N eşittir F artı G. Eğer yukarı doğru bir kuvvet uygularsan, yerin tepkisi de yukarı doğru. O zaman N artı F eşittir G'den. N artı F eşittir G'den. N'i çekersen G eksi F olur. Türkçesini söyleyelim. Aşağı doğru ise topla, yukarı doğru ise çıkar. Kardeşim burada bak. Cismi duvara iten kuvvet, değil mi? Etki kuvveti. Bu ağırlığı var tamam ama ağırlığın yüzeye dik bir bileşeni yok ki. Burada ağırlığın şuradaki tepki kuvvetiyle ilgisi alakası yok. Demek ki burada tepki kuvveti N neye eşit olacak? F'e. Burada kardeşim eğer şöyle bir kuvvet uygulamışsan bunun düşey bileşenini alacaksın. Bak bu da yukarı doğru olduğu için çıkartacaksın. N eşittir G eksi Fy. Ama böyle aşağı doğru ise kardeşim toplayacaksın. G de aşağı doğru, Fy de aşağı doğru. O zaman N eşittir Fy artı G. Kardeşim ne olursa olsun iki cisim birbirine uyguladığı etki ve tepki kuvvetleri her zaman eşit büyüklükte ve zıt yöndedir. Tamam mı kardeşim? Burada yine efendime söyleyeyim pratik olarak bak, tepki kuvvetini bulurken de şöyle yapacaksın. F neyi itiyor? MK artı ML'yi değil mi? Hareket yönünde, ivme yönünde bakacaksın. Peki buradaki N neyi itiyor? L'yi. N neyi itiyor? ML'yi. Burada ise bak F yine K artı L'yi itiyor ama bu sefer N neyi itiyor? K'yı itiyor. Bak N eşittir MK çarpı. Böyle de yapabiliriz. Hemen pratik bu şekilde de yapabiliriz.
Kardeşim bu tür sorularda ipteki gerilmeleri buluyorduk ya. Aynı onu yapıyorsun. Ne demiş? Burada 3 kilogram, 2 kilogram zaten sürtünme yok. K cisminde cismine uygulanan tepki kuvveti. Bak eğer burada sürtünme katsayıları olsa da yine eşitse aynı mantıktan yapacaksın. Sürtünme olsun ya da olmasın. Sürtünme katsayıları aynı olduğu sürece 0 ya da 0,5 ya da 0,3 ya da 0,2 fark etmez. İkisi de aynı ise şunu yapıyorsun. 20 kaçı itti? 5'i. Burada n dediğimiz şey kaçı itiyor? 2'yi. 20'yi 5'e böl 4. 4 kere 2 o kadar. Ne diyor bu? Kütleleri 3 kilogram, 2 kilogram X cisimler şekildeki gibi dengelenmiştir. Buna göre yerin X cismine uyguladığı tepki kuvveti. E kardeşim bunun ağırlığı 20 mi? Bunun ağırlığı 30 mu? O zaman bu dengede, çünkü kaldıramaz. 20 30'u kaldıramaz. O zaman bu ipteki gerilme 20 olmaz mı? Yukarı doğru 20 çekiyor. Değil mi? O zaman aşağı doğru 30, yukarı doğru n artı 20. Ne dedik? Çeken kuvvet yukarı doğru ise aşağı doğru olandan çıkart. 30'dan 20'yi çıkarttım. 10. Bu kadar.